İstanbul 2024 kış akşamı. 50 milyon lira değerindeki süpermarket zincirinin sahibi Ahmet Özkan, Kadıköy'deki mağazasında kasa başında dururken onu gördü. 34 yaşındaki üç çocuk annesi Ayşe Demir, az önce aldığı süt paketini kasaya geri getiriyordu. Yüzü utançtan kıpkırmızı, gözlerinde yaşlar. "Özür dilerim, cüzdanımı kontrol ettim ve bu süt için yeterli param yok, geri vermek zorundayım." Ahmet, kadının titreyen ellerle çocuklarının kahvaltısı olacak sütü geri koyduğunu izledi. Bir sonraki anda yaptığı şey sadece onun hayatını değil, kendi hayatını da sonsuza dek değiştirdi. İstanbul'da kış akşamı acımasızdı. Kar yoğun yoğun yağıyor, sokakları buz tuzaklarına çeviriyor, dışarı çıkmaya cesaret eden herkesi kemiğe kadar donduran rüzgar kesiyordu. Kadıköy'deki Özkan Market'te ise keyifli bir hareket vardı. İnsanlar soğuktan korunuyor, kapanıştan önce son alışverişlerini yapıyorlardı. 42 yaşındaki milyoner ve İstanbul genelinde 17 mağazanın sahibi Ahmet Özkan, kasada zaman geçirmek zorunda değildi. Ticari imparatorluğu sorunsuz çalışıyor, 200'den fazla kişi istihdam ediyordu. Ama bazen kökenlerine dönmeyi, 20 yıl önce ilk küçük dükkanını açtığında işin nasıl göründüğünü hatırlamayı seviyordu. O akşam hasta kasiyer yerine geçiyor, tanıdık ritmi gözlemliyordu. Barkod okutma, para üstü verme, kibar, alışverişiniz için teşekkürler. Her müşteri onun için daha büyük resmin parçasıydı. Sıfırdan inşa ettiği sistemin. Saat 6.30'da dikkatini süt reyonundaki kadın çekti. Ahmet'in bilmediği Ayşe Demir, 34 yaşında ve üç küçük çocuğun annesiydi. Paltosu bu havaya göre açıkça çok inceydi, ayakkabıları kardan ıslanmıştı. Süt reyonu önünde hareketsiz duruyor, elindeki tek paketi sanki ton ağırlığındaymış gibi tutuyordu. Ahmet kadının çantasında bir şeyleri defalarca kontrol ettiğini, hareketlerinin giderek gerginleştiğini gözlemledi. Kendi içinde bir savaş veren, cebindeki her kuruşu sayan birinin görünümündeydi. Ayşe sonunda kasaya bir paket süt, ekmek ve en ucuz tereyağıyla geldi. Ahmet standart hizmet için hazırlandı ama sütü okutup fiyatı söylediğinde kadının yüzünün solduğunu fark etti. Elleri cüzdandaki bozuk paraları sayarken titremeye başladı. Her bozuk paranın önemli olduğu, bunun onun için sıradan alışveriş değil, hayatta kalma matematik denklemi olduğu belliydi. Uzun sessizlikten sonra başını kaldırdı, yanakları utançtan alev alev yanıyordu. Süt paketini geri aldı ve kasaya koydu, sanki haysiyetinin bir parçasını teslim ediyormuş gibi. Ahmet bunun ona sadece maddi olarak değil, duygusal olarak da ne kadar pahalıya mal olduğunu gördü. Gözlerinde su birikmişti ama gurur kalıntılarını korumaya çalışıyordu. Bu Ahmet'in daha önce gördüğü ama kendi mağazalarında hiç yaşamadığı sahneydi. Burada her kuruşun kendi hesabına gittiği imparatorluğunda çocuklarına temel ürünleri alamayan bir anne duruyordu. O anda içinde derinlerde bir şey harekete geçti.
Belki kendi çocukluğundan annesinin benzer aşağılanmalar yaşadığı anı, belki onun zenginliği ile kadının yoksulluğu arasındaki uçurum bilinci, belki de yıllarca iş yürütürken bastırılmış ama kaybolmamış insani nezaket. Ahmet süt paketini aldı ve hiçbir şey söylemeden alışveriş torbasına geri koydu. Ayşe ona şaşkınlıkla baktı, itiraz etmek için ağzını açtı. Ama kasadaki adam kendi cüzdanından parayı çıkarıp kasaya koymaya karar vermeden önce bir şey söyleyemedi. Sahne sadece birkaç saniye sürdü ama yankısı çok daha uzun sürecekti. Ayşe mağazadan alışveriş ve kalbinde adını koyamadığı bir yükle çıktı. Ahmet kasada kaldı, pencereden kadının kar fırtınasında kaybolduğunu, sadece sütü değil, daha fazlasını taşıyarak gittiğini izledi. O akşam mağazayı kapatırken Ahmet, kadının titreyen elleri ve gözlerindeki utanç görüntüsünü kafasından çıkaramıyordu. Yıllardır ilk kez zenginliğinin bankadaki rakamlardan daha fazla anlam ifade edebileceğini hissetti. Henüz bilmiyordu ki bu karşılaşma sadece başarının kendi anlayışını değil, aynı zamanda o akşam tesadüfen karşılaştığı kadının hayatını da dönüştürecek bir şeyin başlangıcı olacaktı. Ertesi gün Ayşe Demir'in gerçekte kim olduğunu ve neden kaderlerinin kesiştiğini keşfedecekti. Mağazadaki karşılaşmadan sonraki gece Ahmet için uykusuzdu. Salvator'daki lüks villasında çoğu çalışanının yıllık maaşından pahalı yatak odasında tavana bakarken uzandı. Yıllardır ilk kez zenginliği ona tatmin vermemiş, daha önce tanımadığı bir tür huzursuzluk vermişti. Ayşe'nin titreyen elleri görüntüsü ona inatçı nakarat gibi dönüyordu. Dünyaya kar ve zarar perspektifinden bakmaya alışmıştı. Ama bu kadın ona yıllardır kaçındığı gerçekliği göstermişti. Mağazalarının rahat alışveriş yeri değil, hayatta kalma savaş alanı olduğu insanların gerçekliği. Sabah ana ofisine gitmek yerine Ahmet Kadıköy'deki mağazaya döndü. Mağaza müdüresi Sevgi Koçak'a birkaç gün doğrudan satış noktasının çalışmasını gözlemlemek istediğini söyledi. Gerçek daha karmaşıktı. O gece onu rahatsız eden şeyi anlamak istiyordu. Bütün öğleden önce müşterileri yeni perspektiften gözlemledi. Bebek arabalı, fiyat etiketlerini dikkatle inceleyen en ucuz seçenekleri arayan anneyi gördü. Bütçesini aştığı için kahve paketini geri koyan yaşlı adamı. Pazar günü yemeği için et alıp alamayacakları konusunda yüksek sesle tartışan genç çifti. Bu sahnelerin her biri, Ahmet'in yıllardır görmezden geldiği gerçekliğin resmini oluşturan bulmacanın parçasıydı. İş başarısı başkalarının ihtiyacı temelinde kurulmuştu ama şimdi ilk kez o ihtiyaçların arkasındaki insan yüzlerini görüyordu. Öğleden sonra Sevgi'den mağazanın arka ofisinde özel konuşma istedi. 5 yıldır onun için çalışan kadın, yerel topluluğu sadece müşteri olarak değil, insan olarak tanıyan az sayıdaki kişiden biriydi. Ahmet ona dün akşamki karşılaşmayı anlattı. Ayşe'nin adını vermeden ama durumu tarif ederek. Sevgi artan anlayışla dinledi, böyle hikayeler ilk elden biliyordu. Kasada çalışırken insanların yoksullukla savaşını her gün görüyordu.
Dün sütü geri getiren kadını tanıyıp tanımadığını sorup sormadığı sordu. Sevgi uzun düşünmek zorunda kalmadı. Ayşe Demir daimi müşteriydi, tüm kasiyer hanımlarının sessizce bildikleri hikayelerden biriydi. Genç dul üç çocuğun annesi, yakındaki ofis binasında yarı zamanlı temizlikçi olarak çalışıyordu. Duyduğu hikaye Ahmet'i beklediğinden daha çok sarstı. Ayşe bir yıl önce dul kaldı, kocası Murat inşaatta kazada öldü. İnşaat şirketi sorumluluktan kaçınarak aileyi tazminatsız bıraktı. O zamandan beri Ayşe tek başına savaşıyor, üç çocuğu, 10 yaşında Emre, 8 yaşında Zeynep ve 5 yaşında Yusuf'u ayakta tutmaya çalışıyordu. Temizlikçi maaşı Ümraniye'deki küçük daire kirasını güçlükle karşılıyordu. Yiyecek, çocuklar için kıyafet, okul ve anaokulu ücretleri her harcama dikkatli planlanırdı. Bazen dün olduğu gibi plan temel ürünler için bile yeterli olmazdı. Sevgi Ahmet'e Ayşe'nin birkaç kez rafların yanında para saydığını, bütçesini aşan ürünleri geri koyduğunu gördüğünü anlattı. Bunu hep dikkatli yapardı, dikkat çekmemeye çalışırdı ama kasiyerler her şeyi fark ediyorlardı. O akşam Ahmet eve her zamankinden farklı yoldan gitti. Salvator'a doğru gitmek yerine Ümraniye'ye yöneldi, daha önce kaçındığı semte. Ayşe'nin dünyasının nasıl göründüğünü görmek, yaşamının bağlamını anlamak istedi. 70'li yıllardan kalma apartmanlar gri ve kasvetli görünürdü. Ama yine de hayat nabzı atıyordu. Çocuklar soğuğa rağmen bahçede oynuyordu. Yaşlılar banklarda oturarak günlük olayları konuşuyordu. Ahmet ilk kez bunun da şehrinin parçası, mağazalarına gelen topluluğun parçası olduğunu fark etti. Arabasını bloklardan birinin önünde durdurdu ve pencerelerin arkasında akan hayatı gözlemledi. Birkaç dairede televizyon yanıyordu. Aileler akşam yemeğine toplanıyordu. Hangi pencerelerin Ayşe'nin evi olabileceğini, çocuklarına para vermediği sütü getirdikten sonra akşamın onun dairesinde nasıl göründüğünü merak etti. O gece birkaç milyon lira değerindeki villasında Ahmet bir karar aldı. Ertesi gün gizli araştırma başlattı. Ayşe'nin yaşamına müdahale etmek için değil, ona sadece değil, benzer durumda olan tüm mağaza müşterilerine nasıl yardım edebileceğini anlamak için. Henüz bilmiyordu ki kararı sadece Ayşe ve çocuklarının hayatını değil, aynı zamanda kendi hayatını da değiştirecek, ona gerçek zenginlik anlamını keşfetme yolunu açacak olaylar zinciri başlatacaktı. Ama gerçek yardım planını hayata geçirmeden önce kader ona beklemediği başka bir sürpriz hazırlamıştı. Ayşe ile karşılaşmasından üçüncü gün Ahmet'e beklenmedik keşif getirdi. İstanbul merkezindeki Gökdelen'in son katındaki ofisinde oturarak çeşitli mağazalardan mali raporları incelerken asistanı Melek Aydın acil bilgiyle girdi. Ümraniye'deki mağaza müdürlerinden biri olağandışı durumu bildirmişti.
Birkaç gün önce uzun sokaktaki mağazada sütü geri getiren kadın çalışanlar tarafından fark edilmişti. Müşteri olarak değil, gizlice diğer alışveriş yapan kişilere yardım eden biri olarak. Ahmet kendisine her iki mağazadan da güvenlik kamerası kayıtlarını getirtmelerini söyledi. Gördüğü şey onu hayatındaki herhangi bir ticari anlaşmadan daha çok şaşırttı. Kayıtlarda 2 hafta önce Ümraniye'deki mağazada Ayşe'nin reçetesiz ilaçlar rafı önünde uzun süre duran yaşlı kadına yaklaştığı görülüyordu. Ayşe ona bir şeyler söylüyor, sonra gizlice kadının alışverişine para ekliyordu. Yaşlı kadın duygulanarak ağlıyordu ama yardımı kabul etmişti. Bir sonraki kayıt bir hafta önce Ayşe'nin küçük çocuklu genç anneye yardım ettiğini gösteriyordu. Kadının bebek bezi ve mama tozu için yeterli parası yoktu. Yine aynı jest, gizli yardım, gösteriş yapmaktan kaçınma, pohpohlanma tavırlarından uzak. Ahmet çalışanlarından böyle durumların daha sık olup olmadığını gizlice kontrol etmelerini istedi. Aldığı cevap daha da şaşırtıcıydı. Ayşe Demir kendi çaresiz mali durumuna rağmen daha kötü durumda olanlara yardım eden biri olarak civarda tanınıyordu. Müdürleri ona Ayşe'nin evsizler için yiyecek topladığını, hafta sonları yaşlı komşularına alışverişte yardım ettiğini, elektriği kesilmiş aileyle son parasını paylaştığını anlattı. Ahmet bu mantığı anlayamıyordu. Parası olmadığı için süt geri getirmek zorunda kalan kadın aynı zamanda başkalarına maddi yardım ediyordu. 3 çocuğunu güçlükle ayakta tutan kadın, tanımadığı insanları desteklemek için zaman ve kaynak buluyordu. Daha fazla öğrenmeye karar verdi. Sevgiden Ayşe'nin komşularıyla gizlice irtibat kurmasını istedi. Duyduğu şey en cesur beklentilerini bile aştı. Ayşe, bütün civardaki resmi olmayan koruyucu melek idi. Komşu bloktan yalnız yaşlı adam öldüğünde cenaze işlerini düzenleyen, tüm sakinlerden para toplayandı o. 4 çocuklu aile tahliye edildiğinde geçici barınak ve hukuki yardımı organize eden Ayşe'ydi. Kendi çocukları ailenin mali durumunun farkındaydı ama annelerinden hiç şikayet kelimesi duymamışlardı. Bunun yerine ondan başkalarına yardım etmenin kendi rahatlıklarından daha önemli olduğunu öğreniyorlardı. 10 yaşındaki Emre yaşlı beyefendilere ağır çantalar taşımada yardım ediyor. 8 yaşındaki Zeynep anaokulunda küçük çocuklara masal okuyordu. 5 yaşındaki Yusuf kendi oyuncaklarını olmayan çocuklarla paylaşıyordu. Ahmet Ayşe'nin sadece parası olmadığı için sütü geri getiren fakir anne olmadığını anlamaya başladı. Bu olağanüstü karakter gücüne sahip, kendi problemlerine rağmen çevresinde karşılıklı yardım ve insani dayanışma ağı yaratan kadındı. Kendi çocukları, zaten yetişkin genç insanlar da programa katılmaya başlamıştı. Daha önce sadece kendi kariyerleriyle ilgilenen oğlu ve kızı, şimdi hafta sonlarını sosyal programlarda çalışmaya ayırıyordu. O akşam Ahmet lüks villasında oturdu ama yıllardır ilk kez etrafındaki maddi varlıklar ondan tatmin vermiyordu. Tüm tablolar, pahalı mobilyalar, şarap koleksiyonu, Bunların hepsi Ayşe'de keşfettiği karakter zenginliği yanında düz ve anlamsız görünüyordu. Kendi hayatı üzerinde düşünmeye başladı. En son ne zaman birine karşılıksız yardım etmişti? En son ne zaman kendisini ve karlarını değil de başka birini düşünmüştü? Milyonları yasal olarak kazanılmıştı, mağazaları topluma hizmet ediyor ama ürünlerini alamayan insanları hiç düşünmüş müydü? Parası olmadığı için sütü geri getiren Ayşe Demir, daha önce hiç hesaba katmadığı şekilde ondan daha zengin çıktı. İnsani nezakette, özveride kendi problemlerine rağmen başkalarının ihtiyaçlarını görme becerisinde zengindi. O gece Ahmet her şeyi değiştirecek karar aldı. Artık Ayşe'yi uzaktan sadece gözlemlemek istemiyordu. Ondan milyonlarının ona hiç vermediği bir şey öğrenmek istiyordu. Gerçekten zengin insan olmanın ne demek olduğunu. Ama Ayşe'ye yardım planı beklemediği engelle karşılaştı. Ahmet bütün hafta sonunu Ayşe'nin gururunu incitmeyecek yardım yolunu planlayarak geçirdi. Onun karakteri hakkında yeterli bilgiye sahipti ve doğrudan mali destek teklifinin reddedileceğini biliyordu. Daha ince yaklaşıma, onun haysiyetini korumasına izin verecek bir şeye ihtiyacı vardı. Pazartesi sabahı Sevgi'yi ve diğer iki mağaza müdürünü yanına çağırdı. Onlara zor durumda çalışan anneler için yardım programı yaratma planını sundu. Resmi olarak iş sosyal sorumluluğunun pilot projesi olacaktı ama Ahmet asıl yararlanıcının Ayşe olması gerektiğini biliyordu. Program mağazalarda sosyal program koordinatörü olarak yarı zamanlı çalışma olanağı sunmayı öngörüyordu. Maaş temizlikten çok daha yüksek olacak, görevler zor durumdaki müşterilere yardım, hayır işleri düzenleme ve yerel sosyal yardım koordinasyonunu kapsayacaktı. Sevgi'nin Ayşe'ye gizlice bu işi teklif etmesi, bunu standart iş ilanı olarak sunması gerekiyordu. Ahmet bunun mükemmel çözüm olduğundan emindi. Ayşe daha iyi iş alacak, zaten sosyal olarak yaptığı şeyi yaparak
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
o da gururunu zedelemeden yardım edebilecekti. Ancak Sevgi iş teklifini Ayşe'ye götürdüğünde kimsenin beklemediği tepkiyle karşılaştı. Ayşe teklifi artan şüpheyle dinledi, sonunda kibarca ama kararlılıkla reddetti. Sevgi'ye daha iyi iş aramadığını, mevcut işinden memnun olduğunu söyledi. Ayrıca böyle bir mağazanın gerektireceği düzeyde sosyal programlarla ilgilenecek eğitimi ve tecrübesi olmadığını ekledi. Nezaketliydi ama kategorikti. Bu teklif onu ilgilendirmiyordu. Sevgi bu bilgiyi Ahmet'e belli bir utanç içinde iletti. Ayşe'nin durumundaki birinin neden böyle iyi fırsatı reddettiğini anlamıyordu. Ahmet aynı şekilde şaşkındı ama aynı zamanda merak da etti. Ayşe'ye olan saygısı daha da arttı. İyi niyetlerle bile kolayca satın alınamayan kadındı.
Daha fazla öğrenmeye karar verdi. Çalışanlarından birinden temizlik şirketindeki Ayşe'nin arkadaşlarıyla gizlice konuşmasını istedi. Duyduğu şey tepkisini açıkladı. Ayşe, aniden çıkan iyi tekliflere güvenmiyordu. Geçmişte birisi ona daha iyi iş vaat ederek kandırmayı denemiş, sonra kabul edemeyeceği şekilde şükran talep etmişti. O zamandan beri gerçek olamayacak kadar iyi görünen tekliflere karşı çok temkinliydi. Ayrıca Ayşe mevcut işinin düşük maaş rağmen kendisine belli istikrar verdiğini düşünüyordu. İşverenlerini tanıyor, kendisinden ne beklendiğini biliyordu. İş değişikliği üç çocuklu yalnız anne olarak göze alamayacağı risk demekti. Ahmet Ayşe'nin durumunun karmaşıklığını hafife aldığını anladı. Onun temkinliliği hırs eksikliğinden değil, pek çok zor deneyim geçirmiş kadının bilgeliğinden kaynaklanıyordu. Aldığı her karar çocuklarının güvenliği açısından düşünülmüştür. O akşam Ahmet İstanbul'da uzun yürüyüş yaptı. Yaklaşımı üzerinde düşündü. Ayşe'ye iş teklifiyle yardım etme denemesinin kendi dünya anlayışının projeksiyonu olduğunu fark etti. Her şeyin para ve daha iyi tekliflerle çözülebileceği dünyanın. Ama Ayşe'nin dünyası başka kurallara göre işliyordu. Onun dünyasında en önemli istikrar, çocuklarının güvenliği ve haysiyetin korunmasıydı. Para önemliydi ama başka her şey pahasına değildi. Ahmet tamamen farklı yaklaşım üzerinde düşünmeye başladı. Ayşe'nin hayatını değiştirmeye çalışmak yerine belki de ondan zorluklara rağmen haysiyet ile yaşamayı öğrenmesi gerekiyordu. Ona kendi dünyasını sunmak yerine belki onun dünyasını anlamayı denemesi gerekiyordu. O gece kendisini bile şaşırtan karar aldı. Ayşe'yi potansiyel işveren ya da hayırsever olarak değil, gerçek karakter zenginliğinin ne anlama geldiğini öğrenmek isteyen insan olarak tanımaya karar verdi. Ertesi gün verme değil, öğrenmeye dayalı plan uygulamaya başlayacaktı. Henüz bu deneyimin sadece yaşama bakışını değil, aynı zamanda gerçek mutluluk anlayışını da ne kadar değiştireceğini bilmiyordu. İlk gerçek konuşmaları sırasında olan şey tüm beklentilerini aştı. Ahmet, sonraki 3 günü Ayşe'ye doğal ve samimi şekilde nasıl yaklaşacağını düşünerek geçirdi. Sonunda en basit çözümü benimsemeye karar verdi. Uzun sokaktaki mağaza önünde genellikle alışverişe geldiği saatlerde onu bekleyecekti. Sonunda onu gördüğü soğuk perşembe öğleden sonrası. Yavaş yavaş yürüyor, telefonunda bir şeyler kontrol ediyordu. Muhtemelen bütçeye göre hazırlanmış alışveriş listesi. Ahmet ona kalbinin çarptığını hissederek yaklaştı, tepkisinden emin olmayarak. Onu tanıdığında yüzü şaşkınlık ve utanç karışımını ifade etti. Onu sütü için para ödeyen adam olarak hatırlıyordu ama tüm mağaza zincirinin sahibi olduğunu bilmiyordu. Ahmet kendini adıyla tanıttı, pozisyonundan bahsetmedi ve ondan birkaç dakika konuşma istedi. Ayşe tereddüt etti ama sesindeki bir şey, Sezgisel olarak hissettiği samimiyet, yakındaki kafede kahve içmeyi kabul etmesine neden oldu. Köşedeki masaya oturdular, diğer misafirlerden uzakta, ikisi için de dönüm noktası olacak konuşma için alan yaratarak. Ahmet onu en çok meraklandıran şeyle başladı. Neden kendisi zor durumdayken başkalarına yardım ettiği sorusuyla. Ayşe uzun süre sessiz kaldı. Sanki kendisi için açık olan bir şeyi açıklayabilecek kelimeler arıyordu. Ona Krakow yakınındaki küçük köyde geçen çocukluğunu anlattı. Komşuların fazlaları olduğu için değil, yarın kendilerinin yardıma ihtiyaç duyabileceğini bildikleri için birbirlerine yardım ettikleri yerde. Babaannesi hep insanın sahip olduğuyla değil, başkalarıyla paylaştığıyla zengin olduğunu söylerdi. Kocası Murat öldüğünde Ayşe dünyanın bittiğini düşünmüştü. Üç küçük çocukla, parasız, perspektifsiz tek başına kaldı. Ama o zaman beklenmedik bir şey keşfetti. Başkalarına ne kadar yardım ederse o kadar güçlü hissediyordu. Yardım etmek ona paranın veremeyeceği anlam ve yaşam kontrolü hissi veriyordu. Ahmet onun düşünce şeklini büyüleyici bularak dinledi. Ayşe yoksulluktan suç ya da başarısızlık olarak değil, topluluk ve karşılıklı yardımla yenilebilecek meydan okuma olarak bahsediyordu. Onun için daha kötü durumda olan biriyle son parasını paylaşmak, fedakarlık değil, çocuklarını yetiştirmek istediği dünyaya yatırımdı. Ahmet ona zenginliği ve mağazalarından bahsettiğinde Ayşe ne etkilendi ne de kıskandı. Bunun yerine onu şaşırtan soru sordu. Parası onu mutlu mu ediyordu? Bu soru Ahmet'te derin düşünce anı yarattı. Yıllarca mutluluğunu karlarla, işinin genişlemesiyle, maddi statüyle ölçüyordu. Ama hiç Ayşe'nin başkalarına yardım ederken anlatırken gözlerinde gördüğü gibi sevinç hissetmiş miydi? Ayşe ona çocuklarının yoksullukta bile paylaşmayı öğrendiklerini anlattı. Emre'nin okulda yemeği olmayan çocuğa öğle yemeğini verdiğini, Zeynep'in eve evsiz kedi getirdiğini, kendileri için güçlükle yiyeceği olmasına rağmen, küçük Yusuf'un yalnız ve üzgün olacağı için komşu yaşlı teyzeyi bayramlara davet etmesini, Ahmet Ayşe'nin çocuklarını hiç yaşamadığı zenginlik içinde yetiştirdiğini anladı. Empati, merhamet ve sosyal dayanışma zenginliği. Çocukları değerlerde onun parada olduğundan daha zengindiler. Konuşma 2 saat sürdü ama sanki sadece birkaç dakika sürmüş gibi görünüyordu. Bitirirken Ahmet hayatının bir daha aynı olmayacağını biliyordu. Ayşe ona gerçek zenginliğin sahip olunanla değil, başkaları için kim olunduğuyla ölçüldüğü dünyayı göstermişti. Ayrılmadan önce Ahmet ona herhangi bir yardım edip edemeyeceğini sordu. Ayşe gülümsedi, ondan gördüğü ilk gerçek gülümseme. En büyük yardımın onun gibi daha fazla insanın hepimizin birbiriyle bağlı olduğunu ve birilerinin mutluluğunun diğerlerinin mutluluğuna bağlı olduğunu anlaması olacağını söyledi. O gece Ahmet lüks yatak odasında yatıyor ama yıllardır ilk kez iş planları ya da mali karlar düşünmüyordu. Zenginliğini daha çok para yapmak için değil, Dünyayı Ayşe gibi insanlar için biraz daha iyi yer yapmak için nasıl kullanabileceğini düşünüyordu. Ertesi sabah aldığı karar sadece onun hayatını değil, tüm topluluk hayatını da değiştirecekti. Ahmet ertesi sabah 10 yıllardır hissetmediği amaç netliği ile uyandı. Aniden boş ve anlamsız görünen lüks çevreleyen villasında kahvaltıda otururken sadece kendi hayatını değil, birçok başka insanın hayatını da dönüştürecek karar aldı. İlk adım yönetim kuruluyla görüşmeydi. Tüm şehrin manzarasını gören şık ofisinde Ahmet iş arkadaşlarına başlangıçta onları şoka sokan plan sundu. Şirket karlarının %20'sini zor durumdaki ailelere yardım edecek sosyal program için ayırmak istiyordu. Sadaka ile değil, onurlu işyerleri ve destek programları yaratarak. Mali müdürleri bunun iş açısından delilik olduğunu savundular. Ahmet itirazlarını dinledi ama kafasında gerçek zenginliğin başkalarıyla paylaşılanla ölçüldüğünü söyleyen Ayşe'nin sesi duyuyordu. Yarattığı program devrimciydi. Her mağaza yerel sosyal koordinatör istihdam edecekti. Topluluğun ihtiyaçlarını bilen mahalleli birini. Bu koordinatörler sadece zor durumdaki müşterilere yardım etmekle kalmayacak, aynı zamanda yerel destek programları, meslek kursları ve komşular arası hizmet değişim sistemi organize edeceklerdi. Ayşe başlangıçta teklifi reddetmesine rağmen ilk koordinatör oldu. Ahmet ondan vazgeçmedi. Bu kez işveren olarak daha iyi iş sunan değil, planının anlam kazanması için onun bilgi ve deneyimine ihtiyaç duyan insan olarak ona yaklaştı. Ona çalışan aramadığını, yeni bir şey yaratmada partner aradığını açıkladı. Toplumun gerçek ihtiyaçlarını anlayan, insan haysiyetine saygıyla nasıl yardım edileceğini bilen birine ihtiyacı vardı. Yoksulluğuna rağmen değil, tam da o yoksulluğu yaşadığı için ona ihtiyacı vardı. Bu kez Ayşe kabul etti ama programın yardım alacak insanların katılımıyla birlikte yaratılması şartıyla. Ahmet bu şartı kabul etti. Bu deneyimin kendisini ne kadar değiştireceğini fark etmeyerek. İlk aylar zordu. Ahmet sosyal ihtiyaçlar dilini öğrenmeli, aşağılayan yardımla güçlendiren yardım arasındaki farkı anlamak zorundaydı. Ayşe onun öğretmeni oldu, insanlara ihtiyaçlarını söylemek yerine onları nasıl dinleyeceğini gösterdi. Uzun sokaktaki mağaza ilk pilot noktası haline geldi. Ayşe, orada zor durumdaki müşterilerin temel ihtiyaç ürünlerini topluluk için gönüllülük yaparak kazanabilecekleri sistem yarattı. Yaşlılar yerel kütüphanede çocuklara kitap okuma karşılığında haftalık alışveriş alıyorlardı. Genç ebeveynler oyun alanının onarımına yardım karşılığında çocuk yiyeceği puanları alıyorlardı. Sistem işliyordu çünkü tüm katılımcıların haysiyetini koruyordu. Kimse sadece yardım alan değildi. Herkesin topluluğa sunacak değerli bir şeyi vardı. Ahmet mağazalarda giderek daha fazla zaman geçiriyor, programa sahip olarak değil, gönüllü olarak katılıyordu. Teslimat boşaltmasına yardım ediyor, genç girişimcilere muhasebe öğretiyordu, borçlu aileler için mali kurslar düzenliyordu. Programın bir yıl işlemesinden sonra Ahmet'in mağazaları ticaret yerlerinden daha fazla bir şey haline geldi. Topluluk merkezleriydi. İnsanların buluştukları, birbirlerine yardım ettikleri ve ticari işlemlerden çok öte bağlar yarattıkları yerlerdi. Ayşe'nin çocukları Emre, Zeynep ve Yusuf, programın hayat değiştirdiği ailelerin sembolü haline geldi. Artık daha iyi yaşam şartları vardı ama annesinin aşıladığı değerleri korudular. Emre küçük çocuklara ev ödevlerinde yardım ediyor, Zeynep yaşlı hanımlar için el işi atölyeleri düzenliyordu. Yusuf yalnız sakinlere konserler vermek için gitar öğreniyordu. Ahmet kendi çocuklarının, zaten yetişkin genç insanların da programa katıldığını keşfetti. Daha önce sadece kendi kariyerleriyle ilgilenen oğlu ve kızı şimdi hafta sonlarını sosyal programlarda çalışmaya harcıyorlardı. En büyük değişim ise Ahmet'in kendi dönüşümüydü. Bir zamanlar başarıyı sadece karlarla ölçen adam, şimdi programa yardım ettiği ailelerden gelen teşekkür mektuplarında tatmin buluyordu. Lüks tatiller yerine yoksul aileler çocukları için yaz kampları düzenlemeye zaman harcamayı tercih ediyordu. Ayşe ile ilişkisi başlangıçtaki hayranlıktan işbirliği üzerinden ortak değerlere dayalı derin arkadaşlığa gelişti. Sadece programın koordinatörü değil, aynı zamanda sosyal konularda en yakın danışmanı ve yaşamın gerçek anlamını keşfetmede kişisel rehberi oldu. Sosyal programın yıllık bilanço etkileyiciydi. 300'den fazla aile destek aldı, 200 kişi istikrarlı iş buldu, 20 yerel öz yardım grubu oluştu. Ama en önemlisi sayılarla ölçülemeyen değişimlerdi. Yenilenen topluluk hissi, artan empati, herkesin birbiriyle bağlı olduğu artan anlayış. Ahmet ofisinde oturarak şehre baktı, artık onun için soyut kar kaynağı değil, kendisini sorumlu hissettiği insanların ortak evi olan şehre. Kişisel ticari imparatorluğu herkesin değeri ve anlamı olduğu insanlar arası bağlantı ağına dönüştü. Telefon çalıyor, meditasyonunu bölüyordu. Sevinçli haberle arayan Ayşe'ydi, oğlu Emre Ahmet'in sosyal programın parçası olarak kurduğu eğitim fondundan burs almıştı. Konuşmayı bitirirken Ahmet çemberin kapandığını anladı. Mağazında süt paketi iadesiyle başlayan hikaye, yüzlerce yaşama dokunan dönüşümle sonuçlandı. Süte parası olmayan Ayşe, milyonere gerçek zenginlik anlamını öğretti. Akşam boş villasına dönmek yerine Ahmet mağazalardan birinde düzenlenen topluluk yemeğine gitti. Plastik masada oturdu, yerel gönüllüler tarafından hazırlanan ev yemekleri yedi. Daha önce fark etmeyeceği insanlarla çevrili. Ayşe'nin yaşlı komşusuna yemekte yardım ettiğini, çocuklarının diğer children ile oynadığını, sıcak kahkaha ve gerçek insan bağlantılarıyla dolu ortamı izledi. Ve gerçek zenginliğin sahip olunanda değil, başkaları için kim olunduğunda olduğunu anladı. Bu hikaye süt paketi iadesiyle başladı. Ama insan nezaketi ve başkalarına yardım etme isteğinin dünyadaki en büyük zenginlik olduğu keşfiyle sona erdi. Ahmet Özkan, yaşam hakkındaki tüm kesinlikleri kaybetmesi gerektiğini öğrendi, gerçek anlamını bulmak için.
Bu hikaye kalbine dokunduysa, küçük nezaket jestlerinin sadece başkalarının değil, bizim de hayatımızı nasıl değiştirebileceğini düşün. Gerçek zenginlik bankalarda değil, paylaşmaya istekli insan kalplerde yaşar.